Uzumakilerin zinciri. Kongō Fūsa, Uzumaki klanına özgü son derece güçlü bir mühürleme tekniğidir. Bu teknik yalnızca güçlü bir çakraya ve Uzumaki soyunun özel mühürleme yeteneklerine sahip kişiler tarafından kullanılabilir. Kullanıcı kendi çakrasından oluşan dayanıklı zincirler üretir ve bu zincirler genellikle gövdeden çıkarak hedefe doğru uzar. Zincirler hedefi hem fiziksel olarak bağlar hem de tekniği üzerinde kullandığı kişinin çakrasını mühürleyerek etkisiz hale getirir. Bu zincirler o kadar dayanıklıdır ki Kurama bile kıramamıştır. Zincirler kullanıcının çakrasının bulunduğu her yerde ortaya çıkabilir. Bu sayede bilinçaltında bile kullanılabilirler. Ayrıca birden fazla zincir arasında bariyer oluşturulabilir. Bu bariyer hem içeri girişi hem de dışarı çıkışı engelleyebilecek kadar güçlüdür. Uzumaki Kushina dokuz kuyruklu bilinçaltında bağlamak ve gücünü kontrol altında tutmak için, ayrıca Konoha saldırısında yine Kurama'yı durdurmak için bu zincirleri kullanmıştır. Başka bir Uzumaki olan Karin'in de bin kollu tahta adama karşı bu zincirleri kullandığını görüyoruz. Ah be şu Uzumakiler yok edilmese daha neler görecektik neler. Daha fazlası için takipte kal.